Ya bırakın Allah aşkına, kim saldı sizi sokağa?
Hayır, kim saldıysa saldı. Ben kendim çıktım hanımefendi. Allah Allah. Dalga mı geçiyorsunuz yani?
Yok hayır. <laughs> Yok, engellisiniz ya, o yüzden dedim.
Fark etmez.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Bunu, bu vesileyle üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nüzü en içten dileklerimle kutluyorum. Bugün e, üç Aralık Dünya Engelliler Günü münasebeti sebebiyle bir farkındalık videosu çekeceğiz. E, bu video engellilerin e, sokağa çıktığında aldığı tepkileri ölçmek için, yani ne tür tepkilerle karşılaşıyorlar. Ya bırakın Allah aşkına, kim saldı sizi sokağa?
Hayır, kim saldıysa saldı. Ben kendim çıktım hanımefendi. Allah Allah. Dalga mı geçiyorsunuz yani?
Yok hayır. <laughs> Yok, engellisiniz ya, o yüzden dedim.
Fark etmez.
Nasıl?
Engelli olabilirim ama sokağa da çıkabilirim.
Sokağa çıkabilirsiniz.
Evet, sokağa çıkabilirim.
Ailenizin izni var yani.
Ailemden izin almam gerekmiyor. Ben eğitim aldığım için fark etmiyor.
Hmm.
Dilim.
Elinizdeki o sopa ne peki?
Bu beyaz baston.
<laughs> Ne?
Beyaz baston. Niye gülüyorsunuz ki?
Ne işe yarıyor?
Nasıl ne işe yarıyor?
Öyle.
Beyaz baston görme engellilerin bir yerden bir yere gitmesi için kullanmış olduğu bir araçtır.
Hmm. Koruyor mu sizi peki?
Koruyor.
Hmm. Anladım.